Türkiye'nin en zengin ailelerinden olan Suna Malikoğlu'nun oğlu Faruk ve gelini Yeliz Malikoğlu malikanelerinde hunharca katledilmiş olarak bulundular. İnci bebek nerede? İnci bebek fidye için mi kaçırıldı? Talihsiz çiftin dört yaşındaki kızı İnci'nin de zanlılar tarafından kaçırıldığı tespit edildi. Fidye istemek için çocuğu kaçırdıkları düşünülen zanlıların yakalanması için başlatılan operasyonlar hala bir sonuç vermedi. Zanlıların aileyle irtibata geçmedikleri de bildirildi. Emniyet güçlerince halen aranan talihsiz bebek İnci'yi kaçıranlarla fidye irtibatı kurulamadı. Torununu canlı bir şekilde teslim almaya hazır olan Suna Malikoğlu tüm gazetelere torununa ait resimleri tam sayfa ilan verse de halen bir sonuç alınamadı. İnci bebeğe dair bilgisi olan şahıslar kimlik bilgileri saklanmak koşuluyla büyük bir ödüle nail olacaktır. İnsaniyet namına Büyük Türk ulusundan yardım isteyen Suna Malikoğlu torununa kavuşacağı günü iple çekmektedir. Torununun ismi İnci. İnci. Olabilir mi?
Dinledim polis raporlarını. Ayak izlerine bakılırsa kızı, yani seni odandan almışlar. Annen ve babanla ilgili detaylar sorulursa o zamanlar çok küçüktüm, pek bir şey hatırlamıyorum diyeceksin. Bizim için önemli olan Suna Hanım. Onunla ilgili detayları sakın unutma. Şimdi hikayemiz.
Ee, ben yataktayım. Eve adamlar girmiş böyle iki ya da üç kişi falan.
Tek kişi girdi odana. Yani bir tane ayak izi var.
E, eve üç kişi girmişti.
Sana bir kişi girdi odana dedim.
Tamam işte bir tane adam gelmiş beni almış. Öf bu ne ya, sıkıldım vallahi.
Yani böyle mi anlatacaksın? Böyle mi inandıracaksın insanları?
Benden bu kadar.
Otur. Bu evden adımını atarsan seni bitiririm.
Tamam. Tamam, tamam sakin olalım. Bülent sen biraz ara ver istersen.
Tamam. Devam et.
Şimdi her şeye baştan başlayalım. Tamam. Babanın adı,
Faruk,
annenin adı.
Yeliz, babaannem Suna. En çok onu severdim. Onunla böyle çok büyük anılarım var. Saçlarım falan tararmış. Ee, olay günü, gecesi bir tane adam gelmiş beni almış.
İşte böyle anlatırsan kaybederiz. O anı yaşaman lazım. İmajine et.
Ne?
Yani hayal kur o geceye dair ve onu anlat. Anlattığından sen etkilenirsen Suna Hanım da etkilenir.
Anladım anladım. Ya biraz ara verebilir miyiz?
Bu kız bu iş için uygun değil, yapamaz.
Yapacak. Eşek gibi yapacak.
Bülent, kızın aklı beş karış havada.
Ne yapalım? Başka çözümün önerin var mı ha? Yani bu ihtiyar bunağın servetini kediler, köpekler mi yesin ha? Bunca yıllık çalışmalarımız, çabalarımız, hatta işlediğimiz günahlar bile boşa mı gitsin yani?
Suna Hanım'ı nasıl inandıracağız peki? D N A testi ne olacak?
Merak etme. Doktorlar ayarlandı.
Hah, prenses. Ben bir şey buldum galiba. Ama emin değilim. Otur, otur, otur. Dün hani televizyonda gördüğümüz kadın vardı ya. Hani kolye seninkiyle aynı olan.
Aha.
Suna Hanım, ha. Bu kadın aslında benim patronum. Yani Du. Yıllardır kaybolan torununu arıyor. O geldi aklıma birden dank diye. Geniş bir araştırma yaptım. Çok enteresan şeyler çıktı. Bak bunları senin de görmen lazım. Bak şimdi. Şu fotoğraflara bak. Bu fotoğraftaki kız sana çok benziyor. Bu kız dört yaşındayken kaybolmuş. Hala ortalarda yok. Bak. Acele etmeden hepsine dikkatlice bak. Bak bu da kaçırıldığı ev. Kızı bu evden kaçırmışlar. Hatırladın mı bir şey? Bak bu da Suna Hanım. Hani televizyonda gördüğümüz kızın babaannesi. Hala torununu arıyor. Ya bu kızın da senin de dört yaşından beri kaybolmanız tesadüf olamaz bence. Bu kız sen olabilirsin prenses. Bunlar sana bir şey hatırlattı mı? Ya da senin hiç çocukluk dönemine ait fotoğrafın var mı? Bulabilir miyiz?
Peki onlara ne olmuş?
Soyguna gelenler onları öldürmüşler.
Ben çok yoruldum Cemal.
Biliyorum, biliyorum çok zor ama bak. Şunlara bir daha bak ne olur. Eğer buradan bir ipucu yakalarsak işimiz çok kolaylaşacak. Hadi.
Hiçbir fotoğrafa bakmak istemiyorum. Hiçbir şeye bakmak istemiyorum. Hiçbir şey hatırlamak istemiyorum.
Ta- tamam, tamam prenses. İyi halt yedin. Kim yine?
Prenses! Özür dilerim. Benim hatam. Yani o fotoğrafların sende nasıl etki yaratacağını bilmeden öyle hepsini önüne serdim. Eşeklik ettim, affet.
Hatırladığım ya da hatırladığımı zannettiğim her şey o kadar acı veriyor ki Cemal. Her şeyi bırakıp gitmek istiyorum. O kadar canım yanıyor ki. Bazen gerçekleri bilmek istediğimden bile emin olamıyorum.
Gerçeklerle yüzleşmek çok zor, biliyorum. Ama onlardan kaçarak da bir yere varamazsın ki. En azından kafandaki soru işaretleri netleşirse acın da zamanla hafifler.
Kabuslarımda ne gördüğümü soruyordun. Bir kız çocuğu var. Ve o minik kız anne ve babasının öldürülmesine şahit oluyor. Yüzleri belirsiz karanlık adamlar. O kadar korkuyor ki.
Bu kadar tesadüf olamaz. O kız.
Benim, benim. Kabus olsa uyanınca acısı geçerdi. Ama ben o minik kızın acısını her an her saniye yüreğimde hissediyorum. Evet, gördüğüm şeylerin gerçekliğinden emin değilim. Ama bir rüya bir insanın içini bu kadar acıtabilir mi? O zaman bu bir rüya değildir. Bir anıdır.
Tamam. Tamam. Ben sana yardım edeceğim. Bu işi birlikte çözeceğiz. Bana güven.
Sen benim güvendiğim tek insansın.